Endülüs'ü fetheden İslam komutanı Tarık bin Ziyad, Emevilerin İspanya'dan önce fethettiği Kuzey Afrika topraklarından esir alınarak, İslam'a geçmesi sağlanmış ve kabiliyetiyle Kuzey Afrika valisi Musa bin Nusayr'ın dikkatini çekmiştir. Berberi asıllı Tarık, Müslümanlığı seçtikten sonra Musa bin Nusayr tarafından azat edilerek, Kuzey Afrika'da gerçekleştirilen fetihlerde öncü birliklerin kumandanı tayin edildi ve başarılı hizmetlerde bulundu. bin dört yüz doksan iki yılına kadar İspanya'da sürecek İslam Devleti'nin, yedi bin kişiyle gönderildiği bugün kendi adıyla anılan Cebelitarık bölgesinden başladığı fetihlerle temelini atmış ve yedi yüz yılı aşkın süren İslam medeniyetinin kurucu unsurlarından olmuştur. Kuzey Afrika'nın İspanya'ya bakan kıyısı Sebte'nin kontu Julianos, çeşitli sebeplerle Vizigot kralı Rodrigo'ya kızgın olduğundan, Musa bin Nusayr'a başvurarak onu İspanya'nın fethi için teşvik ediyordu. yedi yüz on yılında Musa bin Nusayr tarafından Güney İspanya'ya gönderilen Tarif bin Malik kumandasındaki beş yüz kişilik birliğin, keşif seferinde başarı göstermesi ve bol miktarda ganimetle geri dönmesi, Endülüs'ün fethi konusunda Müslümanları cesaretlendirdi. Bunun üzerine Musa bin Nusayr, Tarık bin Ziyad'ı Endülüs'e gidecek birliklerin kumandanlığına tayin etti. yedi bin kişiden oluşan ordunun büyük çoğunluğu Berberilerden meydana geliyordu. Sebte'den gemilerle İspanya'nın en güneyindeki Kalpe bölgesine ulaşan Tarık, fetihten sonra kendi adıyla anılacak olan Cebeli Tarık'ta karargah kurdu. Tarık bin Ziyad'ın mücahidlerin geriye dönmesini önleyip, onları cihada teşvik etmek amacıyla gemileri yaktırması hadisesi söyleniyor. Bunun meydana geldiğini kabul edenler olduğu gibi, uydurma olduğunu ileri sürenler de vardır ve gemilerin tamamının değil, sembolik olarak birkaç tanesinin yakıldığı da söylenmiştir. Tarık ilk deneme seferinden sonra kuzeye doğru yöneldi, çünkü onun hedefi Cordoba şehri idi. O sırada Vizigot kralı Rodrigo, Kuzey İspanya'daki bazı şehirlere saldıran Franklarla mücadele ediyordu. Kurtuba ile Rodrigo'nun bulunduğu Arbün şehirleri arasında bin mil kadar mesafe olduğundan, Tarık ilk anda önemli bir direnişle karşılaşmadı ve kuzeye doğru ilerledi, birkaç defa önüne çıkan Rodrigo'nun yeğeni Bensio'yu mağlup etti, bunun üzerine Rodrigo büyük bir ordu topladı. Bu ordunun asker sayısı hakkında tarihçiler kırk bin ile yüz bin arasında çeşitli rakamlar vermektedir. Tarık, Musa bin Nusayr'a mektup yazarak yardım istedi, Musa da beş bin kişilik yardım birliği gönderdi, İki ordu Şezün şehri yakınlarındaki Lekke Vadisi'nde karşı karşıya geldi, Tarık burada orduya karşı bir konuşma yaptı, iki ordu arasında sekiz gün devam eden savaş sonunda Vizigot ordusu ağır bir yenilgiye uğradı.
Vizigot kralı Rodrigo'nun akıbetiyle ilgili olarak onun öldürüldüğü, ortadan kaybolup izini kaybettirdiği, nehirde boğulduğu gibi farklı söylentiler mevcuttur. Savaştan sonra Musa bin Nusayr, Tarık'a yolladığı mektupta kendi emri olmadan İspanya iç bölgelerine girmekle, İslam ordusunu tehlikeye attığını ve kendisi gelinceye kadar bulunduğu yerden ileriye gitmemesini emretti. Ancak Tarık, Musa'nın emrini dinlemedi ve Kont Giulianos'un tavsiyesine uyarak ordusunu farklı şehirlere göndermek için birliklere ayırdı. Tarık'ın görevlendirdiği kumandanlar kısa sürede Malaga, Elvira ve Cordoba'yı ele geçirirken kendisi Ecija şehrini fethettikten sonra, Vizigotların baş şehri Toledo üzerine yürüdü ve önemli bir mukavemetle karşılaşmadan şehri zapt etti. Ardından, dağlık bir bölgenin arkasında yer alan ve Hazreti Süleyman'a nispet edilen ve üç yüz altmış ayaklı olduğu söylenen bir masayı, burada ele geçirmesi sebebiyle Medinetül Maide diye adlandırılan şehre yöneldi. Tarık daha sonra Emaye şehrini alıp, önemli miktarda ganimet elde etti ve yedi yüz on iki yılında Tuleytula'ya döndü. yedi yüz on iki yılında Musa bin Nusayr, on sekiz bin kişilik bir orduyla Endülüs'e geçerek Sevilla, Carmona, Niebel, Merida şehirlerini fethetti ve Tarık bin Ziyad'la Toledo'da buluştu. Bu buluşma sırasında, Musa'nın kendi emrini dinlemeyip başına buyruk hareket ettiği için, Tarık'ı azarladığı belirtilmektedir. Buna karşılık Tarık'ın Musa'ya karşı saygılı davrandığı ve onun gönlünü almak istediği nakledilir. Musa bin Nusayr, Tarık'tan ele geçirdiği ganimetleri ve Hazreti Süleyman'a ait olduğu söylenen masayı istedi. Tarık masa ile birlikte bütün ganimetleri Musa'ya teslim etti. Musa bin Nusayr'ın Tarık'a olan öfkesi fazla sürmedi ve iki kumandan fetih faaliyetini İspanya'nın kuzeyine doğru iki koldan sürdürdü. Ertesi yıl Leon, Galicia bölgeleriyle Lerida, Barcelona, Saragossa şehirleri alındı. Böylece Müslümanlar İslam tarihinde ilk defa Fransa topraklarına kadar ulaştı. Musa ve Tarık'ın fetihleri sonucu İspanya'nın tamamına yakını ele geçirilmiş oldu. Üç yıl gibi kısa bir süre içinde, kuzeyde küçük bir bölge olan Asturias dışında bütün İspanya'nın zapt edilmesi ve İslam ordularının Fransa içlerine kadar ilerlemesi, İslam fetih siyaseti açısından önemli bir gelişmedir. Fetihlerin tamamlanmasına yakın bir sırada, Halife Velid bin Abdülmelik'in elçisi Mugis er-Rumi, halifenin Musa ve Tarık'ın Dımaşk'a geri dönmelerini isteyen mektubunu getirdi. Bunun üzerine Musa ve Tarık pek çok ganimetle birlikte, yedi yüz on dört yılında Endülüs'ten ayrılıp Dımaşk'a döndüler ve Halife Velid'in son günlerinde onunla görüşüp ganimetleri teslim ettiler. Tarık bin Ziyad halifelerden beklediği ilgiyi göremediği için, ömrünün geri kalan kısmını herhangi bir görev almadan, gözden uzak bir yerde geçirdiği ve yedi yüz yirmi yılında vefat ettiği belirtilmektedir. Daha fazlası için videoyu beğenip, kanalımıza abone olmayı unutmayın.